Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de hazır yufkayla harika bir börek tarifiyle sizlerleyim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sosumuzu hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı karıştırma kabıma ekliyorum. Bir şişe de maden suyu kullanacağız. Sade soda. Bir tane yumurtamız var. Yumurtamızın akını sosumuzun içerisine kullanıyoruz. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir yemek kaşığı sirke. Bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Onu da üzerine ekliyoruz. Şöyle bir çırpıp sosumuzu hazırlayıp kenara alıyoruz. Hemen şöyle yufkalarımızı açıp seriyoruz. Hazırladığımız sosumuzdan üzerine gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Fırça yardımıyla her tarafına sürüyoruz. Sosumuzu güzelce yedirelim her tarafına yufkamızın. Tekrar ikinci yufkamızı üzerine serelim. Pratik çayımız demlenene kadar pişirebileceğimiz harika çıtır çıtır bir börek oluyor. Tekrar sosundan gezdiriyor. Fırça yardımımla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tekrar üçüncü yufkamı üzerine açıp seriyorum arkadaşlar.
Kalan sosumu üzerine gezdiriyorum. Hemen şöyle yufkalarımızı sosumuzla buluşturduktan sonra kesme işlemi yapıyoruz. Dilediğiniz şekilde parçalaya ayırabilirsiniz. Küçüklü büyüklü hiç fark etmez. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok pratik, kolay. İnanın yiyenler el açması börek zannedecek. O derece lezzetli ve pratik oluyor. Hemen iki yüz elli gram peynirimiz var. Kenar kısımlarına peynir ekleyeceğim. Ben lor peyniri kullanıyorum. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Kıyma, patates de çok güzel yakışıyor buna. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Çok sıkı olmayacak şekilde kenar kısımlarını hafif hafif kapatıp bol bir şekilde saracağız böreğimizi.
Görüyorsunuz bu şekilde çok güzel oluyor. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştireceğiz. Bu şekilde. Aynı şekilde sarmaya devam ediyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Kenar kısımlarını içe doğru sarıyorum. Çıtır çıtır sosuyla pişecek arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Hepsini bu şekilde saracağım ben. Böreklerimizi hazırladıktan sonra şöyle hemen bir adet yumurtamızı çırpıyoruz. Üzerlerine sürelim. Her tarafına gelecek şekilde. Fırınımı bu arada açtım arkadaşlar. Isınıyor. Önceden ısınmış. yüz doksan derece. yüz doksan dereceyi ayarladım. yüz doksan derecede pişireceğim. Fırınınızın derecesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Süre veremiyorum. Maksimum on beş yirmi dakikada pişecektir. Yumurta sarılarını sürdükten sonra fırınıma pişirmek için gönderiyorum. Böreklerim pişti. Fırından çıktı arkadaşlar. Şöyle bir beş dakikada ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Görüyorsunuz.
Çıtırtısını duyuyorsunuz. Çok güzel oldu. İçerisi çok güzel bir şekilde pişti. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah hepinizden şimdiden razı olsun. Bir yeni videomda daha görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.